1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşarlı poğaça yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemelerin tamamını açıklama kısmında bulabileceğiniz kaşarlı poğaçamızı yaparken yoğurma kabımızın içine 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 125 gram tereyağı ya da margarin. Ben ikisinden de birer yemek kaşığı kullandım. 1 adet yumurta ve 2 yemek kaşığı üzüm sirkesini ekliyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Margarinimizin ya da tereyağın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. İçine 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. 2 paket kabartma tozunu ilave edip yine hafif karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde ununu da ekleyerek ele yapışmayacak yumuşak bir hamur yoğuracağım. Yaklaşık 3 su bardağı kadar un ile hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuz hazır. Artık kaşarlarını koyup şekillendirebiliriz. Kaşarlı poğaçalarımızı yapmak için hamurumuzdan şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar alalım ve içine kaşar peyniri koyup şu şekilde kapatalım. Sonra avucumuzun içinde şeklini verelim ve önce pekmezi birazcık suyla açtığımız kasemizin içine poğaçamızı batırıp ardından da susama batıralım ve tepsimize yerleştirelim. Bütün hamurumuz bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şekil vermek tamamen size kalmış. Poğaçalarımızın şekillerini verdim. Şimdi bir bıçak yardımıyla şöyle üzerlerine çizikler atıyorum. Pişerken kabarınca görüntüsü çok güzel oluyor poğaçalarımızın. Önceden ısıttığımız fırınımızda poğaçalarımızı pişiriyoruz. Kaşarlı poğaçalarımız pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis yapabiliriz. Kaşarlı poğaçalarımız hazır. Sizler de tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.